Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz İzmir'de ilk yarışımı yapmıştım. Ee, mutlaka eksikliklerim vardı ama e, sonuçta podyuma çıkmak bir cesaret işi. Ve ben cesaretimi topladım, kendime güvenip çıktım. Burada da e, fotoğraflarda formumu görebiliyorsunuz. E, çok yoğun aç kaldığım için e, saçıma başıma çok dikkat edemediğim bir dönemde. E, sadece antrenman ve beslenmeyle ilgileniyordum. Her neyse bunlar çok önemli değil. Sonuçta o sahneye çıkıp bir boyumuzu gösterecek cesaretimizin olduğunu insanlara kanıtladık. Yarış sonrası tam yedi ay hiç anabolik hormon kullanmadım. Vücudumu bu süreçte dinlendirdim. Benim için gerçekten hem manevi hem maddi olarak çok zorlu bir süreçti. Birazcık kendimi toparlamam gerekiyordu. Çünkü gerçekten çok severek yapsam da benim için çok stresli bir dönemdi. Biraz dinlendikten sonra kendimi mental olarak ve maddisel olarak hazır hissetmeliydim. Sizlere daha kaliteli içerikler üretmek için planlamalar yapmalıydım. Yani sonuçta bir fedakarlık yaptım. Bu süreçte YouTube'dan yedi ay uzak kalmam birazcık benim izlenmelerimi düşürse de kendi psikolojik sağlığımı ve ruh sağlığımı daha ön planda tuttum. İşte balığa gittim, gezdim, hep doğayla iç içe oldum, kahve içtim, hormonlarımın normal seviyeye ulaşmasını bekledim. Yani gayet eğlenceli vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Sonuçta ben size bu kanalı açtığım zaman da her şeyi tüm objektifliğiyle paylaşacağım dedim. Yani sonuçta insan böyle şeylerde yaşayabiliyor. Hep sadece Instagram'da gördüğünüz kadarıyla biliyorsunuz ama insanların iç dünyasında neler yaşadığını tam anlamıyla bilmiyorsunuz. Ve ben de sizlere objektif olmam konusunda sizlere samimi olacağımı söylemiştim. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de özellikle bu sporu yapmak, vücut geliştirme sporuyla ilgilenmek daha masraflı. Kendimi hem manevi hem maddi anlamda hazırladım. Kendime gittim, yeni kamera aldım, yeni mikrofon aldım, yeni ekipmanlar aldım. Tekrar sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için elimden gelen her şeyi yaptım ve antrenmanlara devam ettim. Arkadaşlar natural olsam da spora ara da versem benim için yüksek kilolarla çalışmak hiçbir zaman külfet olmadı. Şu anda bile sporu, ilacı bırakayım, iki ay antrenman yapmayayım, bir iki set ısındıktan sonra iki yüz kilogram deadliftle dört beş tekrar yapabilirim. Bunun sebebi yıllarca hep kuvvet egzersizleri yapmamdan kaynaklı. Hep de size zaten söyledim, beş çarpı beş sistemlerle ben e, temelimi inşa ettim. Yani benim için ağır çalışmak e, eğlenceli, çok severim yani. E, kendimi daha günde, gündelik hayatta daha kuvvetli, daha zinde hissetmeme neden oluyor. Sizlere de verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri bu. E, yıllık antrenman planlamanızda e, kuvvet egzersizlerine mutlaka yoğunluk verdiğiniz bir dönem e, bulunsun.
Tekrar sahalara döndüm. E, deca, primabolan, sustanon kürü yapmaya başladım arkadaşlar. E, daha önceden işte aktif dinlenme moduna geçtiğim için haliyle e, vücudumda sulanmalar da vardı. Ama e, tekrar döndüğüm zaman çok sağlam ve hızlı bir şekilde döneceğimi biliyordum. E, çünkü temelimizi sağlam oluşturmuştuk arkadaşlar. E, buralarda zaten sulanmayı vücudumda görebiliyorsunuz. E, çok hızlı bir ivmelenme dört haftada beş haftada alabileceğimi biliyordum. Şimdi ilaçların üzerimde yaptığı etkilerden bahsedeceğim. Arkadaşlar özellikle ilk dört hafta böyle bir özgüven patlaması yaşıyorsunuz. Yani sanki yolda yürürken yanınızda el arabasıyla adamlarınız taşaklarınızı taşıyor. Yani öyle bir özgüven patlamasıyla karşı karşıya geliyorsunuz. Tabi bu etkiler kişiden kişiye değişir <laughs> bilmiyorum ama ben gerçekten öyle hissediyordum. Arkadaşlar ilacın dördüncü haftalarında, beşinci haftalarında daha aktif çalıştığını hissedebiliyorum. Genelde siz de öyle hissedersiniz. Vücudumda birazcık sulanma var haliyle uzun bir süre ara verdim ve beslenmeye de çok fazla dikkat etmemiştim. Ama beslenme programıma birazcık çeki düzen verdiğim zaman bu problemi de ortadan kaldırabileceğimi biliyordum. E, omuzumdaki sivilcelenme ilaçlardan kaynaklı değil. Arkadaşlar ilaçlardan kaynaklı sivilce problemim hiçbir zaman olmadı. E, cildim çok hassas. Tüylerimi aldığım zaman makineyle bile alsam e, sivilcelenebiliyorum. E, özellikle de tüy dökücü krem falan kullanamıyorum ben. Bunlar bende yan etki yapıyor. Vücudumda hemen pütür pütür sivilcelenmeler çıkıyor. E, ilaçlardan kaynaklı sivilcelerin de yani büyük bir kısmı genellikle e, genetik yatkınlıkla ilgili bir şey. Yani genetik olarak sivilcelenmeye yatkınsanız ilaç kullandığınız zaman e, böyle bir probleminiz daha fazla olacağını tahmin ediyorum. Tam her şey mükemmel gidiyordu ki arkadaşlar on üçüncü on dördüncü haftalarda kürün tam en açıldığı zamanlarda, en fazla verim alacağım dönemlerde bir rahatsızlığım ortaya çıkıyor ve ilaçları tam bir buçuk ay gibi bir sürede bırakmak zorunda kalıyorum. E, ne olduğunu videonun devamında size anlatacağım. En azından on üçüncü on dördüncü haftalara kadar aldığım etkilerden bahsetmek istiyorum. Sizlere yaşadığım deneyimleri paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar zaten videonun devamını sabırla izlerseniz nasıl bir rahatsızlıkla karşı karşıya kaldığımı öğreneceksiniz. Kazandığım en büyük deneyimlerden biri ise şu oldu. E, yarış sonrası yedi ay e, ara verdim farmakolojik ürünlere demiştim ya. Yani bir daha bir, bir yarışma yaparsam veya dip kuruluk yaparsam bu kadar uzun süre e, ara vermeyeceğim. Hatta beslenmeme de yani çok çok daha dikkat edeceğim. Yani ara versem bile özellikle de beslenme ve antrenman konusunda daha böyle sabırlı olmam gerektiğini e, anladım. E, sonuçta bu da benim için ilk yarıştı, ilk deneyimdi. Herkesin düştüğü şeylere ben de düştüm. E, mal gibi yemek yedik haliyle. Ama önemli değil. E, güç beyninizdedir. Sınırları zihninize siz kendiniz koyarsınız.
Dedim ve kaldığım yerden devam ettim arkadaşlar. Kür boyunca da e, prolaktin seviyemi ve östrojen e, seviyemi hep kontrol altında tutmaya çalıştım. Yani bu tür şeyleri kontrol etmediğiniz zaman duygu durum bozukluğuyla karşılaşabiliyorsunuz. Tabii bunlar kişiden kişiye e, değişkenlik gösteren şeyler arkadaşlar. Ama ben e, özellikle kür yaptığım zaman altıncı haftadan sonra bu tür etkileri daha fazla e, yaşadığımı fark ediyorum. Kür planlaması yaptığınız zaman bu tür şeylere de dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yeni arabamızı aldık arkadaşlar. Eskisini sattık. Rabbim gönlünüzce versin. Rabbim gönlünüzdeki arabalardan daha iyilerine binmeyi nasip eder inşallah. E, testosteronun vermiş olduğu özgüvenle e, bir de arabayı da yeni alınca haliyle götümüz başımızda birazcık ayrı oynadı. Instagram'da ve YouTube'da e, kanalımla alakası olmayan videolar paylaştım. İşte araba videoları falan paylaştım. E, gençlik ateşi olur böyle şeyler. Hatalarımızdan ders aldık. E, kanalımla alakası olmayan bir daha içerikler paylaşmama kararı kendi kendime aldım. Arkadaşlar bir kür yaptığınız zaman yani ilaçlardan sizin etki alma süreniz yani minimum dört hafta beş hafta, yani uzun ester ilaç kullanıyorsanız dört hafta beş hafta beklemeniz gerekmekte. Yani böyle boldenondur, dekadır, yani özellikle de boldenon gibi ilaçlar e, vücutta daha geç e, belli ediyor kendisini. E, ben deca, primabolan, sustanon yaptım bu kürümde. E, dördüncü haftalarda yine etkisini almaya başladım. Yani böyle altılardan yedilerden sonra özellikle de yani sekizlere doğru e, bayağı bir e, etki almaya başlıyorsunuz. Yani o hissiyat, o işte vücudunuzdaki gerilim olsun, antrenmandaki o enerjinizin bitme işi olsun, işte libidonuz olsun. Özellikle de sabahları uyandığınız zaman e, libido artışı, ereksiyonlarınızın e, çok sert olması e, gibi böyle e, durumları bariz bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Yani böyle ürünler farmakolojik ürün olduğu için yani kişiden kişiye de farklı etkiler gözetmekte olabilir ama ben kendi hissettiklerimi size anlatıyorum. Yani özellikle de libido konusunda yani gerçekten ben çok ciddi bir artış hissediyorum arkadaşlar. Yani herkes tabii böyle hissedebilir ama yani böyle deyince de böyle şeymiş gibi algılanıyor ama hani ben sizlere objektif bir şekilde e, anlatmak için sizlere bunu anlatıyorum. E sonuçta zihninizi kendiniz kontrol edebilirsiniz. Yani bizler de eşek kadar adamlarız. E sonuçta beyninizi kontrol etmeniz sizin elinizde. Yani e, bunu kontrolünü de zaten sağlamanız gerekmekte. Yoksa iğrenç bir insan olmaktan öteye geçmezsiniz. Bizler sporcu insanlarız, ahlaklı insanlarız. Yani e, ne yaşıyorsak bunun kararını biz kendimiz veriyoruz. İşte ne bileyim yaşadığımız problemleri, siniri, gerginliği, asabiyeti E, çevremizdeki insanlara yansıtmak zorunda değiliz. E, yani yansıtıyorsanız da e, o zaman kullanmayın abi böyle şeyler. Gidin başka bir spor yapın. Yani bu özveriyi, bu disiplini kendinize veremiyorsanız iradesizsinizdir. Demek ki iradeniz zayıftır. E, böyle şeyleri çevrenizdeki insanlar çekmek zorunda da değil. Yani kimse sizin kahrınızı çekemez arkadaşlar. Kocaman adamlarsınız. Bir şeyin kararını, sorumluluğunu kendiniz veriyorsanız e, bunun kararında siz kapı gibi arkasında duracaksınız. Deka'nın en sevdiğim özelliklerinden biri de e, kaslara çok bombeli bir görüntü veriyor arkadaşlar. Bu bombeli görüntüye rağmen böyle kol bölgemde, işte bileklerimde, bacaklarımda olsun böyle bir damarlanma da veriyor. Yani hem hacimli gösterip hem de aynı zamanda sizi e, define gösterebiliyor. Yani bir de deka eklemlerinizdeki sıvıları arttırdığı için arkadaşlar, yani e, size bayağı bir e, böyle elinizi sıktığınız zaman yani böyle bir bilekten bir güç veriyor. Yani böyle yani şunu şuradan tutsam kaldırırım gibi bir hissiyat veriyor arkadaşlar size. Bu süreçte de antrenörlük sınavıma da girdim arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Arkadaşlar kürün onuncu on birinci haftalarında yani böyle iyice ilaçlar açılınca alacağınız böyle keyif muazzam oluyor. Antrenmandan aldığınız etki, pump hissi, doluluk hissi muazzam oluyor. Ee, yani duygu durum bozuklukları da yaşayabilirsiniz. Bu da normal. Bazen yeri geliyor ben de yaşıyorum ama, e, genellikle vermiş olduğu özgüven, e, daha bir baskın oluyor. En azından ben de öyle. Yani steroidleri kullanıp da başarılı olan insa-, insan sayısı yüzde ikiymiş sadece. Hatta ben daha az olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu işi yaparken birazcık kafanızın rahat olması lazım. Yani böyle çok her şeyi takmamanız lazım. E, biliyorsunuz psikoloji bu hayattaki en güçlü şey. En iyi marka ilacı da kullansanız ne yazık ki psikolojiniz iyi olmazsa kas geliştiremezsiniz arkadaşlar. Yani neler yapmaktan keyif alıyorsanız onu yapın. Yani Çorum küçük bir yer. E, yani küçüklükleriyle, güzellikleriyle dolu bir memleket benim için. Orası ayrı bir konu. Yani ben sessizliğine aşığım memleketimin. Yani böyle çay içmeyi, doğada olmayı, arkadaşlarımla aktivite yapmayı seviyorum. Burada da sandalyeyi emanet tutar gibi tutmuşum aynı. İşte kendi şehrinizde nasıl imkanlar varsa, yani mesela bizde Çorum'da ralli yarışı yaptılar. Gittim onu izledim yani. Biraz kafanızın rahat olması lazım. Evinize gittiğiniz zaman PlayStation'ınızı oynamanız lazım. Yani evet, Türkiye şartlarında maalesef bunları yapmak zor oluyor zaman zaman, benim için de zor olsa da yani o an elinizden ne geliyorsa yani onu yapmaya çalışın. İşte sevdiklerinizle vakit geçirin. İşte goy goya alın. Ben goy goy almayı çok severim. Arkadaşlarımla eğlenmeyi çok severim. Yani birazcık böyle şey yapmanız lazım. Çok takmamanız lazım. Goy goy almanız lazım. Yani insanlar ne diyecek falan diye çok fazla düşünmemeniz lazım. Yanarım, derdime dert ekler kanarım. Arkadaşlar bu fotoğrafı görünce aklıma bu şarkı geliyor. Sebebi ise şu gönderim.
Yanarım derdime dert ekler kanarım gece gündüz.
Bir kadının yanında en güzel duran şey yanında hayvansı duran manitasıdır arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, burada görüyorsunuz mükemmel ötesi gidiyor her şey var ya, o kadar iyiyim ki dinamiyim, makine gibiyim. Ama sonra ne yazık ki beni bir şey böyle ensemden tutuyor. Mehmet yeter diyor, bu kadar coştuğun yeter diyor yani, böyle bir şey geliyor beni tutuyor ve aşağı indiriyor. Beni aşağıya çeken şey uyuz oldu arkadaşlar. E, deri altına e, uyuz denilen bir böcek var. O yerleşiyor ve e, kendi yavrularını bırakıyor. Yumurtlama dönemi oluyor. Ve bunların dışkıları ve atıkları vücutta enfeksiyona neden oluyor. Bunlar da kaşıntı yapıyor. Zaten böceklere, böyle arılara, haşerelere, toprakta kaynayan böyle canlılara karşı şeyim var, böyle e, fobim var. Gördüğüm zaman bile kaşınmaya başlarım ve böyle gözle göremeyeceğimiz derecede küçük e, canlıların vücudumda yaşamasını bilmek bile beni gerçekten çok kötü etkiliyordu. Çok rahatsız hissediyordum. Değişik değişik kremler kullanmak zorunda kaldım. Böyle kokusu iğrenç kükürtlü kremler. Bu kremleri sürüp kendimi streçlediğimi bilirim ve üç gün tam e, bunları kullanırken evden çıkmamam gerektiğini söyledi doktor. Yani hem böyle kötü bir kokuyla e, yatmak zorundasın, hem çok rahatsız hissediyorsun. E, sürekli kıyafetlerin değişmek zorunda, her gün işte kıyafetlerin ve kullandığın çarşaf e, değişmek zorunda ve hepsini altmış derece e, yıkamak zorundasın. E, böyle dip bucak temizlik yapmam lazım. Yani gerçekten iğrenç bir şey. Bu Kwellada losyon sayesinde en sonunda kurtuldum. Aslında tedavi değil, evdeki herkese uygulamamız gerekiyormuş. Bizimkileri biraz ikna edemedim. İşte biz de önceden uyuz kaptık, işte bir gün kullandık geçiyordu gibi şeyler söylediler. Sen abartıyorsun, işte kullandığın ilaçlardan dolayı olabilir, işte kullandığın vitaminlerden dolayı olabilir falan dediler. Yani ben de bir ikilemde kaldım. İlaçları bıraktım. Zaten bırakmasam ne olacak ki? Bir buçuk ay boyunca zaten antrenmana gitmeyeceğim. Gitsem insanlara da bulaştıracaktım. Yani gerek duymadım. E, tüm ilaçları kullanmayı bıraktım. Belki dedim ailem haklıdır dedim. E, iç organlarımda dedim belki bir problem vardır dedim. Gittim kan tahlili verdim. Sonuçlarım gayet sağlıklı ve temiz çıksa da e, kaşıntım gerçekten geçmiyordu. Ve her geçen gün yaşadığım o yani üzüntüyü ve travmayı bir ben bir Allah bilir. Yani öncelikle şunu düşündüm. Hayvanları çok seviyorum dedim. Yani kedi köpeğe bayılırım. Beni Instagram'dan takip edenler bilir. Hayvan ayırt etmem. Gerçekten her gördüğüm yerde hayvanlara dokunurum, mıncırırım yani. E, çok seviyorum çünkü. Şunun tipine bak, bunu nasıl sevmeyeceğim? Şunun kulağını mulağını biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Ya Rabbim. Ya gerçekten çok seviyorum. <laughs> Bazı insanlar da böyle kuşçuluk muşçuluk olur ya. Bende de kedicilik var, köpekçilik var.
Neyse ki bu uyuz insanlardan geçiyormuş arkadaşlar. Hayvanlardaki uyuzlar insan vücudunda canlı kalamıyormuş. Yani o yüzden geçmiyormuş. Şükürler olsun ki hayvanları rahat bir şekilde sevmeye devam edebileceğim. Bizim eski komşularımız annemi hala ararlar. Memocan köpeklerle, kedilerle oynamaya devam ediyor mu diye falan sorarlar. Yani aramıza bir engel girmesini istemiyordum hayvanlarla. Şükürler olsun ki sebebi de o değilmiş. Moralim çok bozuldu arkadaşlar. Yani gerçekten bir maddi olarak da bir bütçe ayırmıştım buna. O kadar emek vermiştim. Ama bu hastalıktan kurtulduktan sonra, yani uyuzdan kurtulduktan sonra gerçekten yani şükrettim, şükürler olsun dedim. Yani basit bir böcek bile, sıfır nokta iki milimetre büyüklükteki bir hayvan bile e, insanı gerçekten darmaduman edebiliyor. Sağlığımın kıymetini öğrendim bu süreçte. Yani bir şeylerin yerine bazı şeyler getirilebilir, koyulabilir ama sağlığınızı kaybettiğiniz zaman arkadaşlar yerine bir şey koyamıyorsunuz. Yani benim için de bir hayati bir ders oldu. Yani tam böyle çok güzel etki almışken, yani ne kadar <laughs> böyle düşünsem de üzülüyorum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani e, şükürler olsun sağlığıma kavuştum. Gayet iyiyim. Yani iyiyim, iyiyim, iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum yani.
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh.
Şimdi et yemeği nasıl yapılır arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Yok, bu başka bir konuydu. Videonun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. E, uyuz rahatsızlığım geçtikten sonra e, tekrar ilaçları kullanmaya devam ettim. E, bir yedi hafta gibi bir kaybım oldu. Yani bir en az yedi sekiz kilogram kadar daha alabilirdim. E, yani doksan dört doksan beşleri görebildim en fazla. Benim hedefim böyle yani yüz üçleri yüz dörtleri görmekti açıkçası. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. E, Rabbim sağlık sıhhat verdiği sürece e, yeni kür planlamaları yapacağız inşallah. E, Ramazan'da şimdi only test olarak gideceğim. E, şu anki formumdan da gayet memnunum. E, Ramazan sonrasında da yeni bir cycle yapmayı sizlere e, buradan duyuruyorum. Yapmayı düşündüğümüz sizlere buradan duyuruyorum. E, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Gözlerinizden öpüyorum. Kanalıma abone olup e, YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmem için arkadaşlar e, bana destek olmayı unutmayın. E, konseptimden bir süredir çıktığımın farkındaydım. Tekrar sahalara döndüm. Sizlerle kaliteli içerikler üretmek için buradayım.
I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
I'm the bad guy. I'm the, I'm the, I'm the.
В этой саге пока дымится нутро.